Oyunculuk biraz abartılıyor sanki ya. Ya da bana mı öyle geliyor? Ben iyi oynuyorum diye mi? Tam da emin olamıyorum aslında. Neyse gelin bir bakalım.
Sakin ol.
Kamera varsa oyuncusun yani. Bir şey yapma. Şu an dur mesela, işte dur benim gibi. Oynadım yani. Şu an oyuncuyum. Başladı video. Bir tarafa baktım böyle. Oyuncusun şu an. Şöyle kafanı öbür tarafa çevirdin. Oynamış oldun yani şu an. Şöyle çevir, dur yani. Bakıyormuş gibi yap, bakmıyormuş gibi yap. Bunlar hepsi oynadım bitti yani. Başka birini bul işte, kız arkadaşım vardır. O da baksın beraber böyle. Sonra bir o baksın bir sen bak falan böyle bir. Kameraya doğru ellerinizi birleştirin falan böyle bir, bir birleşme falan bir şey olsun. Bunlar hep duygu. Girdim, çok girdim ben setlere. Dizide oynadım, filmde oynadım. Yani herkes oyuncu. Güvensiz bir ortam var aslında orada. Yani rejiyle falan daha çok yakın ilişkiler kurdum. Çünkü diğer oyuncularla bazısı büyük oynuyor. Herkes şey değil yani, böyle hani küçük oyuncu değil yani. Adam filmler oynamış, diziler oynamış artık yani. Onu zaten o aurasıyla falan hissettiriyor sana. Ben oyuncuyum falan diye geziyor. Ama yani dönüp baksan ben de oyuncuyum yani. Gereklilikler oluyor bazen. Kilo alman gerekiyor ya da kilo vermen gerekiyor. Kilo alma çok problem değil gibi de sanki kilo verme... Kilo verdiğin zaman kendinden ödün veriyormuşsun gibi oluyor. Kilo alma tam aynı değil. Ben yani kesin kurallarımdan biri yani. Kilo vermem. Rol icabı sevişir miyim? Onu, onu çok düşünürüm. Sevişmem diyemem ya. Bence sen de sevişmem deme. Çünkü herkesi seviştirmezler zaten. Diziye girmenizi tavsiye ederim size ya. İnsanların kolay ölebildiği dizilere girin mesela. Çukur diye bir dizi var şu an. Her bölüm birileri ölebiliyor. Sizi öldürmüyorlarsa oyunculuğunuzla ilgili iyi şeyler düşünebilirsiniz. Ya da ben oyuncu muyum diye kendinize sorduğunuzda öldüm mü ben? Yani bu soru bence size bir yönlendirme yapacaktır. Arada kendinize kıyaslamalar yapın. Ben oyuncu olsam işte kim gibi olurdum falan. Ya da işte ben şey düşünüyorum, karakter olarak kim oynayabilirdim mesela Çukur'da. Şimdi değil belki ama işte otuz yıl sonra oradaki babayı oynardım herhalde, Ercan Kesal. O da işte zaten işte duranlık, işte bakışmalar falan. Onları verebileceğimi düşünüyorum öyle. Biraz da ezber yapıp işte uzun cümleler falan kurabiliyorsam o yaşlarımda. Bıyıkları falan bıraksak. Bakayım şu an otuz, altmış gibi işte altmış gibi yaşlarımda Türkiye'nin İdris babası olurum herhalde.
Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.